Evet, şimdi ise yanımda De Costa Group'un sahibi Harun Karadeniz bizlerle beraber, yılın global gayrimenkul danışmanlık markası. Tebrik ediyorum efendim, duygularınızı almak isterim.
Teşekkür ediyorum. Yani çok mutluyuz aslında çünkü bu sene aldığımız ilk ödül. Aslında biz yeni açılan bir firmayız. Biz sadece 7 ay önce açıldık ama çok hızlı büyüdük. Dünyanın 6 farklı noktasındayız şimdi. Türkiye'de çok büyük yatırımlarımız var. Kendi öz sermayesiyle yaptığımız yatırımlar aslında şu anda 1 milyar liraya geçti Bodrum bölgesinde ve bunu hızla sürdürüyoruz. Aslında biz gayrimenkul yatırımı olarak şöyle söyleyeyim sizlere, yani çok farklı bir bakış açısı getiriyoruz. Biz sadece ve sadece kendi yatırım yaptığımız mülkleri müşterilerimize sunuyoruz. Asla herhangi başka bir şey yok portföyümüzde. Dolayısıyla biraz şöyle oluyor, yani elimizi altına koymadığımız taşı kimseye göstermiyoruz.
Harikasınız. Başarılarınızın devamını diliyorum. Yolunuz açık olsun.